İsmail Kılıçarslan, Aşağılık soysuzlar. Bugün böyle. Bugün net ve doğrudan yazacağım. Çünkü bu ikiyüzlülüğü, bu soysuzluğu, bu alçaklığı sadece net ve doğrudan anlatmak gerekiyor. üç yüz bin insan öldürdü Esed. Yazıyla üç yüz bin. Bu insanların yaklaşık yüz bininin insan yavrusu yani çocuk olduğu tahmin ediliyor. Fakat bu aşağılık soysuzlar beş yıldır bütün Türkiye'den Esed'in bir çocuk katili olduğunu saklamaya çalışıyorlar. Hatta bazıları bunun karşılığında para alıyor. Doğu Guta'da kimyasal silah kullanıldığında yere yatırılmış çocuk cesetleri oracıkta, tüm dünyanın gözü önünde yatıp dururken bu aşağılık soysuzlar neyle meşgullerdi dersiniz? Bildiniz, elde bu katliamı Esed'in yaptığına dair bir delil yok demekle bir doktor sahip olduğu son oksijen tüpüyle ölmek üzere olan üç yaşındaki bir yavruyu hayata döndürmeye çalışırken "Şuf, haza erhabi, bakın bu bir terörist" diye bağırıyordu dünyaya. Ne yapıyordu o esnada bu aşağılık soysuzlar? Bildiniz, IŞİD insanların kafalarını kesiyor diyen sesleri arş-ı alayı buluyordu. IŞİD denen terörist organizasyonun insan öldürmesi çok kötü. Baas isimli terörist organizasyonun insan öldürmesi ise kabul edilebilir idi onlar için. Türkiye bütün dünyaya insanlık dersi vererek Müslüman, Ezidi, Dürzi, Hristiyan, Nusayri, Arap, Kürt, Türkmen iki buçuk milyon insana kapılarını açıyordu. Ne yapıyordu tam o sırada bu aşağılık soysuzlar? Bildiniz. Bunların ülkemizde ne işi var yaygarası yapıyorlardı. Bu iki buçuk milyon insanın elli ila yüz bininin barınma problemi var diye Türkiye'ye etmedik laf bırakmıyorlardı. Mülteciler Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde hayata tutunmaya çabalarken ne yapıyordu bu aşağılık soysuzlar? Bildiniz. Yalova'da Suriyeli istemiyoruz afişleri hazırlayıp şehri süslüyorlardı. Şehrimizde mültecilere hayır kampanyaları yapıyorlardı. Gaziantep'ten beş yüz bin Suriyeli gidecek, beş yüz bin turist gelecek cümlesini seçim vaadi haline getiriyorlardı. Lanet olası diktatör Esed halkını öldürüp dururken onunla sıcak, sımsıcak, daha da sıcak pozlar veriyorlardı. Daha ötesi var mı? Doğru, büyük şehirlerde bazı mülteciler çaresizlikten dileniyorlar. İnsan sandıkları bazılarına avuç açıyorlardı. Neydi buna tepkileri bu aşağılık soysuzların? Bildiniz. Bunları Nişantaşı'nda, Teşvikiye'de, Cihangir'de görmek istemiyoruz tweetleri sallıyorlardı evrene. Okuduğunuzda insanlığınızdan utanacağınız, insanlık adına ümitsizliğe düşeceğiniz şeyler yazıyorlardı sözlüklere.
Şimdi bir mülteci çocuğun cesedi karaya vurmuş. Meleklerin gülümsemesi var güzel yüzünde. Görenin kalbini, vicdanını, insanlığını yakıp geçiyor. Şimdi beni iyi dinle, aşağılık soysuz. O çocuk için duyar kasacak son insanın sen olduğunu unutacağımızı mı sandın? Batsın bu dünya derken sadece iki dakikalığına insan taklidi yaptığını hissetmiyoruz mu sandın? Bir çocuğun ölümüne üzülmek üzerinde iyi duruyor diye o pozu yaptığını anlamıyoruz mu sandın? Senin vicdanının, insanlığının, kalbinin kuruyup gittiğini bilmiyoruz mu sandın? Ölen çocukları bile nereli olduklarına göre sınıflandırdığını görmüyoruz mu sandın? Aşağılık soysuz. Şimdi kastır sen duyarını. Hepimizi aptal yerine koyarak yap hem de bunu. Beş yıldır halkını öldüren o aşağılık diktatörü düze çıkarmaya çalış yine. O çocuğun ölümünün sorumlusu Türkiye'dir de. Aslında hepsinden katıksız nefret ettiğin Suriyeli çocuklardan birini seç ve duyar kas hadi. O fotoğraf çok acıklı ya, yap pozunu, bir garibana bir kase çorbayı çok gördüğünü kendinden bile sakla. Bırak evcil hayvanını, arabanın jantı kadar bile değer vermediğin insanlar üzerinden insan numarası yap hepimize. Ne diyordu Jim Morrison? Belki yeriz zannediyorlar birader, hepimizi aptal yerine koymaya çalışmaları bundan. İsmail Kılıçarslan, Yeni Şafak.